Herkese selamünaleyküm arkadaşlar.
Attack the mark.
Tamam şu ortadan girelim.
Hepiniz hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Gördüğünüz gibi efsane bir takımdayız ama oha 45 kişiyle başladık.
Çok adam. Vur baba vur, acımıyorum hiç kimseye. Gel bana acıma, vur herkese.
Silah silah.
Oğlum telefonu tutuyor.
Geldi bura.
Oğlum harbi kasıyor falan.
İşte gel burada. Naruto bekle. Sandık açıyorum. Naruto teksin.
Tamam.
O MG3 var, MG3. Gel gel gel. Gel.
Tamam çok iyi şu an.
Gel bana, üstte adam var. Bir tane bomba atacağım.
Tamam.
Gel.
Hele çok iyisin lan Sasuke.
Oy.
Önüm Sasuke.
Yakın.
Defend the mark.
Güzel.
Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Tamam finish yedim ben. Sağ yakın var bu arada.
Bombadayım.
Çok güzel bir tane bomba atacağım. Aşağıda gel gel aşağıda.
Lan burada bir yerde yok mu?
Aşağıda.
Burada burada.
Atla direkt gel.
Tam Sasuke.
Gelemedi, hiç sıkıntı yok. Kaçtı hatta, kaçıyor.
Delibal ben de misin?
Evet.
Burada Delibal.
Defend the mark.
Burada galiba.
Çok iyisin. Burası Naruto.
Attack the mark.
Üstümüz.
Ben mermi aldım.
Kitleyim kitleyim.
Tamam. Ben de kit basıyorum
Oğlum nerede lan o?
Lan.
Sasuke.
Attack the mark.
Lan şurada da var. Şurada da var. Bak, orada da duydum, dikkat et. Çıkma Naruto, çıkma.
Aynen dışarıda biri var.
Gel. Gel benimle, ben önden giriyorum.
Kit basayım mı? Lan kit basmıyorum,
Bas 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 bas.
Bas.
bekleyin.
Dur dur bekle bir bassın sakin.
Tamam tamam tamam, tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bu taraftan gireceğim, deli bal sana bakıyor.
Çok iyi.
Dışarıda
Gel bak duydun değil mi?
Aa, şurada
Attack the
biri vardı ha.
galiba, şurada.
mark.
Evet evet ses geldi.
Galiba şurada ya. Atladı atladı, gel gel. Gel benimle.
Nerede abi?
Defend the mark.
Şurada bir yerde. Şurada bir yerde. Duvar arkası ya da aşağı in, şurada
Evet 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 doğru.
Attack the mark.
şurada.
Evet evet. Ne yapıyor lan bu? Çok iyi. Harbi riski ha.
Karşı var. Karşı var bak.
Nasıl oynuyor lan bu?
Karşı derken.
Abi şu taraf.
Attack the mark.
Gelin oynayalım buraya.
Tamam sakin.
Tamam sendeyiz.
Koşuyorum sana.
Abi takım çok iyi ya.
Anlaşabiliyoruz abicim, anlaşabiliyoruz. Ben
Şurası sola.
Attack the mark.
anlaşmak. Aha.
Adam atlıyor.
Nereye?
Şu an o inanılmaz az canı. Lan o kadar yedin düş lan. Şurada 2 2 en az 2
Defend the mark.
2.
orada.
Evet.
Geleceğiniz mi buraya?
Help!
Tamam sağda varmış.
Defend the mark.
Okey. Şurada ikinci katta.
Attack the mark.
İkiler abi bırak.
Defend
Beni atladı.
Ay oynadı bana oynadı.
the mark.
Atma işte ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, gel geri. Bu bot galiba.
Arkadaşlar sonunda geldik kardeşim.
Bot galiba.
Lan terledim be. Çok yavaş gidiyor bu uçak.
Gel naruto direkt bana, bot var burada.
Botu gördüm. Bot değilmiş o.
Nasıl görüyorsun lan?
Ulan kendi silahımın şeyini sandım lan.
Gel bir gel.
Dur geldim geldim. Hani?
Ne şimdi M4 atayım mı benim? Gel benim loot atayım sana.
Tamam.
Ben atabilirim.
Yo yo.
Gelsin buraya.
Bu iyi benim loot.
Ben Uzi'yi aldım. Bana bir silah at yeter.
Yo yo, bu ikisini al. İyi gayet iyi bunlar. Tamam.
Oğlum ne yaptın lan?
Susturucu lazım mı sana?
Yok yok.
Adam geldi.
3 kişi 3 kişi. Oy sağlamlar bayağı lan.
3 mü?
Hı hı.
Tamam tamam geliyorum.
4'ler 4. Bura 4.
Attack the mark.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi 4.
Oynayacak mıyız?
Ve hepsinin loot'u inanılmaz güzel.
Deli bal. Tepelik taraf var ya. Sağdan git açıl iyice. Tamam mı?
Hayır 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 hayır. Naruto öldü.
Araya alalım bunları.
Şurada 3 var.
Defend the mark.
Oğlum
Şurada 3 var. Biri de
Attack the mark.
beni niye burada tuttun?
burada yakın.
Git sağdan gitsin. Bırak gitsin.
Attack the mark.
Bak şurada yattı Sasuke.
Attack the mark.
O kalkar
Gel bal bomba attım sana.
Tamam ben şu an sağdayım.
sprey atar.
Tamam iyice açıl. E bu öyle değil Naruto, ta
Attack the
Şurada
şuraya diyorum.
mark.
şurada.
Lan oğlum bir kişi var. Bir kişi gelin.
Aa doğru lan. Mal deli bal.
Al.
Ama çatışlar bu arada.
Attack the mark.
Şurada da var. Şurada da var. Bir kişi değil. Bir kişi değil.
Deli bal sağ üstte bak. Ama bayağı vurmuşlar bu arada, doğru.
Gel gel şuraya gelsene gel. Gel şuraya gel bak lootlara bak sadece.
Attack the mark. Help!
Ne?
Lan oha.
Ya şaka gibi oraya saklanmış. Bir tane daha var. 2 2 2 deli bal ora.
O baygın değil mi şuradaki işte?
Attack the mark.
Hayır orada iki tane vardı.
İkincisi.
Hayır orada var deli bal orada, onlar sayılmıyor.
Oha bomba attı. Bomba attı.
Sayılmıyor onlar.
Tamam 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 anladım.
Sayılmıyor mu ora? Bak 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 çıktılar şu an.
Orası sayılmıyor.
Tam kit basıyorum.
Thank you.
Oynuyorlar mı?
Yok yok.
Ben sağa açılıyorum.
İşsizler yemin ederim ya. Yemin ederim ya.
Burada burada.
Oldu. Bekle acele etme deli bal. Biraz sola açıl. Ol.
Deli bal deli bal at. Lan deli bal atsana.
Deli bal. Tamam ol artık.
Allah.
Ne oluyor lan?
Bir. Bir var bir MG ile bana vuruyor. Şunun arkasında hemen adamın arkasında bak yere yatmış.
Attack the mark.
Ha molotof attı.
Ben
Help!
Oğlum altta mı? Nerede bu?
Burada işte.
Adam
Var mı?
Allah.
Nice'ın.
<laughs>
Adam bu arada çok kötü hissediyordur şimdi.
Yo ben bilerek beklemiyorum.
Çık gir çık gir çok iyi yaptın adama.
Ben diyorum sıkmıyorum sana. Bana bakıyor adam.
Çok iyi bu şu an.
Molotof bana geldi bu arada Sasuke.
Yok lan ben atmamıştım. Ben sol tarafa attım alıp.
Tabii kardeşim tabii.
Onlar atmış var.
Ana.
Lan yapma yeter.
Hayır.
Helal lan Sasuke.
Evet.
Rahat ol.
7.62 var tamam o zaman.
Bu arada benim canım birdi bir. Bir mermi bile gelse ben bayılırdım.
Oğlum gene 5 olmuş ha. Buldum şu an.
Aa.
Aha.
Attack the mark.
Bence deli bal istiyorsun diğer köprüye yaklaşsana. Aa araba durmuş. Oy sağdan araba gidiyor ha.
Ha.
Durdu bak sen gitsene arabayla.
Durdu mu?
Dur durdu.
Gel gel. Durmadı galiba.
Hani durmuş burada.
Abi ben dur diye duydum. Durdu. Hadi deli bal sen git.
Yere yatmış olabilir. Nerede? Yere mi yattı? Yere yatmış evet şurada.
Nerede?
Watch out!
Tek tek orada. Araba geldi, araba geldi.
Their vehicle is smoking!
Vur bunu Naruto.
Çok iyiler çok iyi.
Onu vurdu zaten.
Vurdum vurdum ikilermiş.
Lan tepede araba.
Hani?
Buggy. Vallahi önümüzde. Tam önümde. Bak sağımda sağımda.
Tamam.
Sağ.
Sağdan duydun değil mi ses?
Evet. Şurada. Şurada bir yerde.
Defend the mark.
Gel o bana da geldi o adam sesi var. Aa.
Burada.
Defend the mark.
Ne kardeşim ya? Deli balı finishleyecek diye harbi girdim adama.
Oğlum ne yaptın deli ba Sasuke?
Abicim böyle takım arkadaşı işte ya. Görüyorsunuz arkadaşlar ya.
Böyle takım arkadaşım olsun.
Thank you.
10 TL borcum olsun.
Ben dedim bu tek. Bak cidden.
Harbi adama helal olsun. Finishlemek yerine bana oynadı ya. Deli bal adam yok ki bize dalga mı geçiyorsun?
Lan.
Var var var. Eminim var. Gördün mü? Sola doğru geçmişti en son.
Attack the mark.
İyiyim böyle.
Ha tepe de var.
Bilmiyorum.
Attack the mark.
Sağ tepe.
İptal et, iptal et, iptal et, iptal et mal.
Lan dur dur edilmiyor çıkılmıyor.
Ha.
Attack the mark.
Şurada şurada. Sasuke sprey atalım mı?
Ne? 410 metre yazıyor ama göremiyorum adamı, renderlamıyor. Çok iyisin.
Tamam çok iyisin.
Attack the mark.
Ağacın arkasında baygın, istersen basabiliriz oraya direkt.
Bas kontrol ediyorum ya da Naruto gel basalım.
Atayım mı buradan?
Gel.
Atla sonra paraşüt yapacağım.
Balon ol, balon ol.
Tamam tamam.
Tamam balon.
Gel. Ya da ben.
Tamam iptal et artık.
Lan dur. Lan dursanıza.
Abi max bu kadar ya.
<laughs>
Daha fazla olamaz ya.
Sasuke bekle geldim.
Dolaşacağım dolaşacağım. Kafa karıştıracağım.
Yakıtımız yok ha, direkt duracağım tepede.
Burada. Dörtler bu arada ve
Bence dur.
Aa,
gidiyorlar galiba.
Aa.
Salak o zaman söyleme, sonra görüşürüz.
Alo, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
arkadaşlar görüşürüz.
Abi biz videodayız ya.
Ne yaptınız ya?
İstiyorsanız gidelim. Biz buradan hızlıca.
Tamam, tamam. Bol şanslar.
Tamam tamam abi,
Tamam tamam tamam.
Teşekkürler.
görüşmek üzere.
Bol şans kardeşim benim.
Like'a basmayı
Naruto'yu al, Naruto'yu al, Naruto'yu al.
Eyvallah eyvallah abi.
Benim yakıt yok.
unutmayın.
Bence çok.
Abi Türklere yumru tava. Bir tane Arap al.
Abo bizimkileri tava attılar.
Adam var deli bal.
Evet evet sıktı buradan.
Tamam geliyorum.
Önüm önüm önüm.
Baba bas.
Geliyorum bekle. Geldik.
Kaçıyorum ben.
Oğlum tamam.
Nerede?
Uç Sasuke uç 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 uç.
Direkt direkt oradan.
Bu arada sniper sıkan oldu arkadan.
Gel. Nerede?
Arkadan sıktı ya, arkadan diye duydum.
Ben
Sol
Bilmiyorum vallahi.
duymadım abi.
arkadan valla.
Eyvallah, bak sen bir oraya. Ben de duydum da bilmiyorum.
Aynen aynen.
Watch out.
Aha.
Köprü var köprü.
Aa Arap, bizim Arapları bekle.
Oğlum altta ha.
Lan, lan.
Sasuke burası dolu.
Hani?
Delibanmış.
Nasıl yapıyorsun Naruto?
Ne bileyim oğlum nasıl yapacağım.
Üste mi atak seni?
Bence de üste
Fark etmez.
Gel üstü atak gel.
atalım ya.
Ama kimse sıktığında tedirgin olma, direkt aşağı atla, şey açarsın zaten.
Tamam gel. Tamam gel.
Gel gel buraya gel, buradan atayım.
Oğlum.
Buradan atayım gel.
Tamam. Lan sakin olsana, bir de bana diyor tedirgin olma.
Gel buraya.
At hızı.
Direkt Naruto zıplama tuşuna var ya, zıplama tuşuna bas.
Lan önüm önüm önüm.
Attack the mark.
Arkaya gel Naruto.
Help.
Ya Allah'ım.
Help.
Yapma ya.
Ay canı çok az. MG'si varmış ya.
Arkada geldi gördün mü? Tam da fener yolda. Naruto bana gelebilirsin bu arada, çok rahat. Hızlı yapman lazım ama hızlı canım gidiyor.
Harbi mi?
Tamam sis atarsın.
Lan lan lan.
Sisi de at. Aşağıda, en aşağıda. En aşağıda. Vurursun. Sonra bir geri alırsın.
Aynen.
Tamam geri alırsın.
Nice'sın be. Beni vuran hala ölmedi galiba. Öldü mü o?
Vurdum galiba onu. Aynen bu onun.
Ayak sesi sus. Sus sus.
Thank you.
Naruto iki tane kilin de geldi mi? O olmayabilir ha, sana söyleyeyim ben.
Harbi mi?
Evet bu tek direkt öldü.
Tam işte bu onun arkadaşı olması lazım.
Hı-hı. Değil. Bence bilmiyorum. Direkt ölmedi çünkü. Bak bir iyice kontrol et. Ben supportluyorum şu an. Piklemiyor. Ölmüş değil mi? Tamam. Vurdun mu? Hangisini vurdun?
Kill çaldım ya.
Marked a location.
Burası var Naruto. Sisledi. Oha alana bak.
Gel gel Sasuke gel bana.
Sana geliyor.
Solda birini gördüm. Lan nasıl? Tamam alan dışı o.
Attack the mark.
Sasuke köprü dolu mudur hala?
Naruto en sağ tepeyi vursana.
Hangi?
Alan geliyor. Sağ sağ sağ, daha da sağ, daha da sağ. Bak aşağı iniyor.
Burası mı?
Evet aşağı iniyor adam. Sesim kapalıymış, sabahtır bağırıyorum.
Naruto burası var.
Sol sol sol, daha da sol, daha da sol.
Watch out.
Ha, tam orada, tam orada.
Canım görmüyorum ki.
Aşağı iniyordu ya en son.
Burası var. Deli Naruto bak.
Watch out.
Bakıyorum bakıyorum.
İki tanesi falan attılar.
Sasuke sen şu arkaya bir bak.
Attack the mark.
Deniz tarafına.
Tamam. Aa Deliban dedi sıktı. Deniz tarafı var mı ki? Aa gördüm.
Var var biri vardı.
AVM'si var Naruto, Naruto.
AVM'ydim. Oğlum bu arkada birileri net vardır ya.
Attack the mark.
Yok bu arada.
Help!
Abi. Cover'dayım.
Oyalıyorum.
Taşa geçecek ya, taşa geçecek.
Bekle Sasuke buradan bir killleri çalayım.
Yok bunu tamam vuramazsan vur ya.
Biri suya girdi Naruto. Aa şeyde solda solda solda. Daha da sol.
Nerede?
Ha tam orada. Sağ birazcık sağ, birazcık sağ, birazcık sağ.
Help!
Abi bak şu an benim çok kafam karıştı bak Sasuke.
Ay.
Oğlum alan ilk defa denize veriyor Naruto.
Bak dediğim yer sıkıyor şu an. Biri de suda işte. Suda görüyorum şu an.
Tam bir burada iki altımız var işte.
Attack the mark.
Naruto joystick yap kendine gel abicim. Sana abime vuramaz o.
Tam burada bura gel.
Orası aşağıda boş ver zaten sen orayı.
Oğlum denizde biri var.
Denize sen o taraftan ben bu taraftan vururuz ha. İstiyorsan da şey olsun. Denize kadar buraları paylaş. Tamam.
Tam Deniz kaç kişi şimdi?
Çok iyisin be. 2 galiba.
İkidir ya. Şu an biri yüzüyor.
İkisi de burada.
Aa.
Diğeri de orada.
Ayrı takımlar abi de. Sasuke kal orada. Böyle vururuz biz.
Güzel.
Eline sağlık. Bay 20 kill yaptın lan.
Oğlum.
Abicim 31 killimiz var.
Toplam mı?
<laughs>
Oğlum aa niye lan 31? Bende 27 4, tamam, güzel güzel, neyse arkadaşlar güzel maçtı. Ve hasarımız çok iyi.
Oğlum hayatımda harbi uzun zamandır oynadığım en böyle fight'lı maçlardan birisiydi.
Hard geç ya maç.
Full fight yani. Kill'i boş ver sen.
Aynen, MVP zaten %100 arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Yani bir like atarsanız çok seviniriz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.